Dördüncü hakemden işaret gelecek. İstanbul'da Doğu derbisi başladı. Traore, Bayram Bektaş görüntüde. İrfan, Murat Yıldırım sol ayak orta uzak bölgeye. Çağlar boşa çıktı. Eren röveşata, top dışarıda. Evkur Yeni Malatyaspor gole çok yaklaşıyor. Eren, İrfan, Cirbinya endirekt vuruş. Endirekt vuruş ceza yayından. Endirekt vuruş. İrfan döndü top savunmadan. Azubuike! Azubuike topu dışarı gönderiyor. İşte yaşananlar. Top Azubuike'nin önünde kaldı. Böyle vurdu topa. Arkadaki direğe çarptı top. Azubuike gitti. Dialiba solunda. Şimdi pas Dialiba'ya. Dialiba ceza alanı. Dialiba sert direkten döndü. Eren orada. Eren vurdu. Çağlar. Korner. Dialiba. Dialiba kontrol. Döndü yüzünü. Dialiba Eren'e. Eren! Çağlar gol! Eren vuruyor. Çağlar uzanıyor. Dokunuyor topa ama çabası yetersiz. Eren'in golü. Eren Tozlu. Maçta yetmiş birinci dakika, İrfan'ın ortası. Kafa vuruşu Çağlar. Eren yükseldi, vurdu, kafa vuruşunu yaptı. Çağlar çizgide. Şimdi bir hata. Kaleci Ertaç'tan Yusuf Yeşilmen çerçeveyi bulamıyor. Elazığspor beraberlik golüne çok yaklaştı. Yusuf Yeşilmen. Ve maç bitiyor. Kazanan Evkur Yeni Malatyaspor. Evkur Yeni Malatyaspor bir, Elazığspor sıfır maçın sonucu.